Bundan daha yanlışı da var. Şu abi. Bu gerizekalılık. Bu gerçekten moronluk.
Evet arkadaşlar, bugün göğüs omuz yapıyorum dümenden. Bugün e, bir video yapacağım. Şöyle beş altı yedi dakikalık bir e, arkadaş var, ona e, ithafen. E, nerede lan bu benim bu dumbbell'lar? Ha, burada. Yana atış yapıyorum. Ya Mücü, omuzlarım çok gelişiyor abi. Bunu nasıl yapacağız bunu ya? Bazıları şimdi bana sallıyor, tamam mı? Öyle tahmin ediyorum. Yani adamın komple vücudu kadar benim omuzum var. Hani omuzlarımı yarışmaya göndersem onu geçer. Bak iddiaya girerim. Ee, ne dersin bilmiyorum sen tabii. Hani omuzu da bu şekilde çalışıyorum. Gel kanka. Bunları da buraya kim koyuyor amına koyayım bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, dibine kadar takıyorum. Şimdi bana sallayan e, Güray Hoca. Biliyorsunuz pandemide doktor olmuş bir arkadaş var. E, uzaktan eğitimde tahmin ediyorum doktor olmuş. Sonuçta saygı duyuyoruz, tamam mı? Yani adam doktor. En azından devlet öyle kabul ediyor. Diploması vardır diye tahmin ediyorum. Geçen ben bir video attım ya böyle çekiş yaparken, şimdi onu da göstereceğim. Şimdi böyle çekiş yaparken dedim ki ben, bu şekilde çekin dedim yani, fark etmez, tamam mı? Bak dibine kadar koydum ağırlıkları. Güray hocamı da saygı duyuyorum. Üzerine koyar yine kaldırırım bak, emin olun. Şimdi o tabii çok genç olduğu için bizim gibi efsaneler, yine Arnold bile bu hareketi benim yaptığım gibi yapıyordu. Sen de şahitsin Müco, seyretmişsindir. Yani Arnold'ları iyi mi biliyor yani dayı? Çok biliyormuş gibi oturmuş, işte böyle yaparsan felaket, böyle yaparsan aptallık. Ha bir akıllı sensin yani. Hani bir şey biliyormuş gibi. Bir de arkadaşlar bundan biz Korhan Hoca'nın salonunda denk geldik. Harbiden ufak tefek bir model, tamam mı? Yani adam yapı olarak kanka ufak tefek. Şimdi biz de ufak tefek adamı ne derler? E, tıfıl derler.
Vitaminsiz.
Ben de o <laughs> vitaminsiz he. Yok o vitaminle. Vitaminsiz değil, sen tanımıyorsun da. <laughs> Tıfıl bir model. Dedim ya hocam sen bayağı tıfıl mısın, büyük. Abi bana bir kızdı, sen dedi kendine bak dedi falan filan. Beş ay sonra da Korhan Hoca'nın salonundaydım. Korhan Hoca'dan başlamıştık işte dört beş ay. Gittim Türkiye üçüncüsü oldum. Benim sırtımdan omuzum Güray Hoca'da, Güray Hoca'nın bütün vücudundaki kastan fazla kas var diye tahmin ettim. Tartsak kesin fazla çıkar.
Millete bir şeyler anlatıyor kafasına göre, tamam mı? Ee, doktorluktan ziyade hem şey yapıyormuş, antrenörlük, hem ilaç imalatı falan diyorlar. Allah bilir tabii doğrusunu. Ee, bir de bazı videolarında millete hani steroid insanı e, öldürebilir. Steroid kombinasyonu veriyor. Steroidlerin e, nasıl kullanacağını anlatıyor falan. Nasıl doktorsun? Tabii ki uzaktan eğitimle. Doktor olunduğu zaman arkadaşlar.
Hocam bence İçişleri Bakanlığı'na şikayette bulunmamız lazım.
Ne?
Testosteron steroidi reklamını yapıyorlar diye.
Ya siktir git. İçişleri Bakanlığı'ndan, İçişleri Bakanlığı o kadar kafası karışık ki şimdi kanka. Adamlar narkotiğin peşinde, ilaç hikaye kalır. Neyse bana şekil yaptı. Ya sen benim çocuğum yaşındasın abi. Hani ben sana tıfıl dedim de yani. Ha, tıfıl desem ne olacak yani? Çocuk değilsin hoş. Bak biz altı ayda ben Türkiye üçüncüsü oldum. Korhan Hoca'nın sayesinde sağ olsun. Korhan Hoca'nın bildiğinin yüzde ikisini bilsin ben adam değilim, imtihan ederiz. Ki adamın e, yetiştirdiği hocalar da belli. Ya şey sporcular da belli Korhan Hoca'nın. Yani sallarken bak o videoyu yapıp işte böyle yaparsan felaket, böyle yaparsan aptallık demek e, senin gibi bir beyefendi bir doktora e, her ne kadar uzaktan da eğitimden de doktor olsan, pandemi sürecinde de olsa sonuçta yine de ayıp ettin yani hocam. Kusura bakma, bunu da söylemek zorundayım. Bir daha insanlara hareket tavsiyesi verirken egzersiz ee, biraz düşün, eski videoları seyret. En azından bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır. Eski efsanelere bak, nasıl çalıştıklarını en azından bir şeyler öğren. Daha yaşın genç, önünde uzun yıllar var. Ee, benim bildiklerimi, unuttuklarımı öğrenebilirsin. Arkadaşlar görüşmek üzere, kendinize dikkat edin. Bu işin şekli şemali, ağırlığı kaldırın. Gerisini de Allah'a bırakın. Kapat.